Bir oksijen molekülü alveollerden kana geçtikten sonra al yuvarlar ile dokulara kadar taşınıyor. Buna göre bu süreçte olaylarının oluşma sırası nedir diye soruyor bize. Önce küçük bir şemayla hatırlayalım. Şu bir alveol olsun. Alveol kılcalımız da burası. Alveol kılcalının bir ucu atar damar ki akciğer atar damarı karbondioksiti bol olan kanı buraya kadar getiriyor. Bir ucu da akciğer toplar damarı. Akciğer toplar damarı da oksijeni bol olan kanı kalbin sol kulakçığına taşıyor. Buraya kadar akciğer atar damarıyla gelen al yuvarların içinde arkadaşlar karbondioksit molekülü hemoglobine bağlı olarak gelebilir. Bir de hemoglobine bağlı olarak hidrojen gelebilir. E, karbondioksit taşınmasını hatırlayın. Ve plazma kısmında da yine karbondioksitin bir kısmı taşınabilir buraya kadar. Buraya geldiğinde al yuvarların içindeki bu hemoglobin hidrojeni bırakmak durumunda ki yerine ne alabilsin arkadaşlar? Oksijen alabilsin. Hemoglobini bırakacak. Buradaki hidrojen bikarbonatla birleşecek. Plazmadaki bikarbonatla. Sonra karbonik asite dönüşüp karbondioksit ve su oluşacak. Oluşan karbondioksit alveole doğru aktarılacak. Yani hemoglobinin oksijeni tutabilmesi için önce hidrojeni ya da karbondioksiti bırakması gerekecek. Dolayısıyla önce birinci verimiz gerçekleşmek durumunda. Sonra ne olacak? İşte bu al yuvarın içindeki hemoglobin oksijeni bağlayacak. Oksijeni bağlayınca işte oksihemoglobin dediğimiz molekül oluşacak. Yani üç numara ikinci sırada gerçekleşecek. Hemoglobin oksijeni nerede bırakacak? Burada akciğer atar damarıyla önce kalbin sol kulakçığına gelecek oksijeni bol kan, sonra sol karıncık, aort ve atar damar yoluyla dokulara kadar gidecek. Doku kılcallarında işte hemoglobin oksijeni bırakacak ki oksijen doku hücrelerine girebilsin. O zaman üçüncü sırada da bu olay gerçekleşmiş olacak. Oluşma sırasını sorduğu için bir, üç ve iki şeklinde C şıkkımız doğru cevabımız.